İkinci konuşmayı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan yapacak.
Türk milletinin aziz evlatları, sevgili vatandaşlarım, on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde Zafer Partisi, Adalet Partisi, Ülkem Partisi ve Türkiye İttifakı Partisi bileşenlerinden oluşan Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak huzurunuzdayım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bir Cumhurbaşkanı adayı olarak sizlerin, bizlerin vergileriyle faaliyetlerine devam eden devletin yayıncılık ve haber sağlamada en önemli kurumu olan T R T'nin adaylara eşit şartlarda yer vermediğini ifade etmek isterim. T R T'nin ekranlarına çıkmışken T R T'yi size şikayet etmek isterim. Biz bütün adaylara eşit şekilde yer verilmesinin anayasal bir zorunluluk olduğunu ifade etmemize rağmen T R T ekranlarında ne yazık ki yeterince yer bulamıyoruz. Bizim de tam da aday olma sebeplerimizden birisi budur. Sevgili vatandaşlarım, biz bu ülkede adaleti sağlayacağız. Biz bu ülkede haksızlığı ortadan kaldıracağız. Hiç kimse, ne Cumhurbaşkanı adayı ne herhangi bir vatandaş hakkının yenildiğini düşünmeyecek. Bizim Cumhurbaşkanlığında ve Ata İttifakı'nın yönetiminde vatandaşlarımızın adalet ihtiyacı olmayacak. Devletin dininin adalet olduğu ilkesi bütün vatandaşlarımızca benimsenecek ve bu devletimiz tarafından da herkese eşit bir şekilde gösterilecektir. Demokrasinin herkese lazım olduğu, demokrasinin tüm kurum ve kuruluşlarıyla işletilmesi gerektiğini biz inşallah kendi yönetimimizde göstereceğiz. Bizim bugün bir aday olarak eşit fırsatlarda yarışamamamızı, bizim bugün Cumhurbaşkanı adayı olarak ve parlamentoda milletvekilleri adayları olarak eşit şartlarda yarışmadığımızı belirtmek isteriz. Siz sandık başına gittiğinizde bu eşit şartlarda yarışmayan adaylara karşı siz de lütfen tutumunuzu belirtin, gösterin. Sevgili vatandaşlarım, on dört Mayıs seçimleri ülkemiz için bir kader seçimidir. on dört Mayıs'ta siz neyi oylayacaksınız? on dört Mayıs'ta öncelikle siz bu ülkeden on üç milyon sığınmacı gitsin mi yoksa kalsın mı onu oylayacaksınız. Sinan Oğan'a ve Ata İttifakı'na oy verirseniz on üç milyon sığınmacı ve göçmen gidecek. Eğer diğerlerine verirseniz bir kısmı ensar muhacir edebiyatı yapacak size. Bir kısmı gönüllü gönderelim diyecek. Ötekiler davetiye çıkaralım diyecek. Ama bir tek Ata İttifakı kararlı ve istikrarlı bir şekilde sığınmacıların, kaçakların ülkelerine gönderileceği sözünü size verecek.
Şimdiye kadar yüz elli milyar dolardan fazla Türk milletinin parasının harcandığı, şimdiye kadar çok sayıda ama çok sayıda suça karıştıkları halde hükümet tarafından bunların gösterilmediği, şimdiye kadar sokaklarda kadınlarımızın rahatsız edildiği, rahatça yürümediği bir sürecin sonunda biz size şunun sözünü veriyoruz. Ve diyoruz ki sığınmacılar ülkelerine gidecek. Sığınmacılar ülkelerine mutlu ve mesut bir şekilde gidecek. Ha, gerekirse zorla gidecek. Ancak bu zorluk hukuk içinde olacak. Kaçak olarak giren bir Türk İngiltere'de e, yakalandığında o Türk'ü ne yapıyor İngiltere? Almanlar ne yapıyor? Amerikalılar ne yapıyor? Sınır dışına gönderiyor. Biz de aynısını yapacağız. Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti sığınmacılara birçok ayrıcalıklar tanıdı. Hatta Türk vatandaşlarının sahip olmadığı ayrıcalıklara sahipler. Türk vatandaşları, sizler, bu ülkede askerlik yapanlar, bu ülke için hayatını verenler, bu ülke için şehit olanlar hastaneye gittiğinizde siz para ödüyorsunuz. İlaç aldığınızda siz para ödüyorsunuz. Ama bir Suriyeli için bu bedava. Biz bütün bu ayrıcalıkları kaldıracağız. Cumhurbaşkanı seçilirsem benim bir numaralı kararnamem Suriyelilerin ve sığınmacıların ülkelerine geri gönderilmesi. İki numaralı kararnamem bir Afet Bakanlığı'nın kurulması olacak. Sevgili vatandaşlarım, öncelikle bütün depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Çok sayıda insanımız hayatını kaybetti. Resmi açıklamalara göre elli binden fazla insanımız hayatını kaybetti. Biz ilk günden beri deprem bölgesindeydik ve ilk günden beri bizim gördüğümüz deprem bölgesinde tam bir liyakatsizlik, tam bir beceriksizlik söz konusuydu. Ve biz iki bin on iki senesinde mecliste daha milletvekiliyken Sinan Oğan'ın verdiği önerge, kanun teklifi kabul edilseydi, Afet Bakanlığı kurulsaydı bu kadar insanımız hayatını kaybetmezdi. O sebeple de iki numaralı Cumhurbaşkanlığı kararnamemiz elbette ki Afet Bakanlığı'nın kurulması olacak. O sebeple de biz bu ülkede artık raydan çıkan sistemi yeniden rayına oturtacağız. Siyasetçilerin bu ülkeyi aşağı çekmesine artık son vereceğiz. Depremdeki liyakatsizliğin bize nelere mal olduğu, kaç cana mal olduğunu ben şahsen yakından biliyorum ve bunların tekrar etmesine müsaade etmeyeceğim. Bizim Cumhurbaşkanı olduğumuz bir ülkede Kızılay çadır satamayacak. Bizim Cumhurbaşkanı olduğumuz bir ülkede ilk üç gün depreme müdahale konusunda gecikilmeyecek. Anında herkes kim ne iş yapacağını bilecek. Kimse tek adam rejiminde olduğu gibi en tepeden bir talimat beklemek zorunda kalmayacak.
Bizim yönettiğimiz ülkede liyakat olacak. Liyakat olacak ki gençlerimiz yurt dışına gitmesin. Liyakat olacak ki doktorlarımız yurt dışına kaçmasın. Kaçmak zorunda kalmasın. Biz doktorlarımızı başımızın üstünde tutacağız. Çünkü o doktorlar gidince yerine Suriyeli doktorları getiriyorlar. Pakistanlı doktorları getiriyorlar. Ama unutuyorlar ki Mustafa Kemal Atatürk beni Türk hekimlerine emanet edin sözünü boşuna söylememişti. Ve biz Türk milletini Türk hekimlerine emanet edeceğiz. Türk hekimlerinin yurt dışına kaçmasına gerek kalmayacak bizim yönetimimizde. Sevgili vatandaşlarım, kıymetli dostlar, Sinan Oğan içinizden biridir. Köyde doğmuş, köyde büyümüş, çiftçilik yapmış, çobanlık yapmış ve sizin meselelerinizi bilen birisidir. Bu saatten sonra Sinan Oğan'ın bir ders çalışmasına gerek yok. Yıllardır biz bugünler için hazırlandık. Memleketimizin dört bir yanına gittik, insanlarımızla görüştük, konuştuk ve insanlarımızın sorunlarını öğrendik. Aslında içinde yaşıyorduk çünkü. Vatandaşlarımız şunu söylüyor, biz size güveniyoruz diyor. Bu güvenin aslında bu seçimlerde ne demek olduğunu görmemiz gerekir. Sinan Oğan'a vatandaşlarımız güveniyor ve biliyor ki Sinan Oğan artık yeniyi temsil ediyor. Bu seçim köhne ile yeni arasında bir seçim olacak. Bu ülkenin son yirmi senesinde Recep Tayyip Erdoğan var, Muharrem İnce var ve Kemal Kılıçdaroğlu var. Milletin önüne bir tane de tahterevalli konmuş. Tahterevallinin bir tarafında oturan Recep Tayyip Erdoğan yirmi senedir bu ülkeyi yönetiyor. Bu ülkeye yeni vereceği hiçbir şey yok. Diğer tarafında ise Kılıçdaroğlu'yla İnce oturuyor. Onlar da yirmi senelik bu günahın aslında ortaklarıdır. Bu ülkenin teknolojiyle yönetilmesini Sinan Oğan söylüyor. Sinan Oğan ve Ata İttifakı'nın bu ülkeyi yönettiği bir süreçte köhne yönetim anlayışı, köhne siyasetçiler olmayacak. Hiç kimse oturduğu koltukta ölmeyi beklemek zorunda kalmayacak. Siyasette yaşa takılanlar sorununu da biz çözeceğiz. Türk milletinin aziz evlatları, önümüzdeki seçim köhne ile yeninin seçimidir. Siz bu ülkede teknolojik ürünler alırken en donanımlısını alıyorsunuz. Cumhurbaşkanlığı seçerken neden en yenisini, en teknolojiyi doğru kullananı, en donanımlısını seçmeyesiniz ki? Ben inanıyorum ki siz de köhneden bıktınız, siz de yoruldunuz, ülkemiz de yoruldu. O sebeple de bu seçimi gelin bir yenilenme seçimi olarak, bir arınma seçimi olarak ve Türkiye'yi geleceğe taşıma seçimi olarak görelim. Bunun için de oy pusulasındaki dördüncü sıradaki Sinan Oğan'a evet mührünü basın. Kalın sağlıcakla.